Diane Arbus'u anlamak için önce şuradan başlamamız lazım. Bu kadın kenardan köşeden gelmiyor. 1923'te New York'ta doğuyor. Ailesi zengin. Gerçekten zengin. Babası Rusya'dan göç etmiş bir Yahudi. New York'ta büyük bir kürk mağazası var. Yani Diane Arbus küçük yaşta şunu öğrenerek büyüyor. Dünya düzenli, güvenli ve kontrol edilebilir bir yer. Hizmetçileri var. Okula şoförle gidiyor. Hayatın sert taraflarıyla pek teması yok. Bu önemli çünkü birazdan çekeceği fotoğraflarla bu arka plan arasında çok ciddi bir çelişki var. Genç yaşta Alan Arbus'la evleniyor. Alan fotoğrafçı. Birlikte moda fotoğrafı çekiyorlar. Vogue, Harper's Bazaar, yani yine sistemin tam ortasında. Ama Diane burada mutsuz ve mutsuzluğu şöyle bir yerden geliyor. Moda fotoğrafı insanları oldukları gibi değil, olmaları gerektiği gibi gösteriyor. Diane Arbus bunu fark ediyor ve sıkılıyor. Sonra hayatında çok kritik bir kırılma oluyor. Lisette Model'la tanışıyor. Lisette Model şunu söylüyor kabaca. Güzel olanı değil, gerçek olanı çek. Bu Diane Arbus için bir kapı açıyor ve Diane ilk kez kamerayı New York sokaklarına, kenar mahallelere, kimsenin bakmak istemediği insanlara çeviriyor. Şimdi burada biraz duralım. Bu noktada Diane Arbus genelde yanlış anlaşılıyor. Sanki bir gün uyanıp ben marjinalleri çekeceğim demiş gibi anlatılıyor. Onun ilgisini çeken şey marjinallik değil. Onun ilgisini çeken şey normal fikrinin ne kadar yapay olduğu. Cüceler, sirk insanları, trans bireyler, nudistler, zihinsel engelliler. Evet, bunları çekiyor. Ama bakın, bu insanlar onun kadrajında kurban değil. Fotoğraflara dikkatle bakarsanız çoğu kişi kameranın farkında. Poz veriyor, hatta bazen meydan okuyor. Bu bizi rahatsız ediyor. Çünkü alıştığımız şey şu: bakan güçlüdür, bakılan zayıf. Arbus'ta bu denge bozulur. İnsanlar Diane Arbus fotoğraflarına bakınca şunu soruyor. Bu etik mi? Ben bu soruyu pek sevmiyorum. Bence asıl soru şu olmalı. Biz kime bakmayı kendimize hak görüyoruz? Arbus bu soruyu yüzümüze çarpıyor. 1960'larda yavaş yavaş tanınmaya başlıyor. Ama asıl ününü ölümünden sonra kazanıyor. Bu da önemli. Hayattayken hep tartışmalı. Seven çok seviyor, nefret eden de gerçekten nefret ediyor. Ama Museum of Modern Art'ta sergi açan ilk fotoğrafçılardan biri oluyor. Ve bu sergi fotoğraf tarihini ciddi şekilde değiştiriyor. Artık fotoğraf sadece güzel olmak zorunda değil. Diane Arbus'un ilk sergileri şok edici bulunuyor. Gerçek anlamda. Eleştirmenler şunu söylüyor. Bu fotoğraflar ahlaksız. Bu insanlar teşhir ediliyor. Bu bir sanat değil ve bu sadece yazıyla kalmıyor. Sergilerde bazı izleyicilerin fotoğraflara tükürdüğü, çerçevelere yaklaşıp yüzlerini ekşittiği, hatta fiziksel olarak müdahale ettiği anlatılıyor.
Arbus'un fotoğrafları estetik bir tartışma yaratmıyor sadece. Ahlaki bir panik yaratıyor. Diane Arbus'un fotoğrafları rahatsız edici. Çünkü bize şunu hatırlatıyor. Toplum normal dediği şeyi korumak için bazı insanları görünmez kılmak zorunda. Ve Arbus o görünmezliği bozuyor. Bu arada Diane Arbus'un ruhsal durumu da pek iyi değil. Depresyonla mücadele ediyor ve 1971'de intihar ediyor. Burada dikkatli olmak lazım. Diane Arbus'u acı çeken kadın klişesine sıkıştırmak çok kolay. Ama bu yaptığı işi küçültür. O acı çektiği için değil, düşündüğü için önemli bir fotoğrafçı. Şimdi şu çelişkiye bakalım. Diane Arbus güvenli, ayrıcalıklı, steril bir dünyada büyüyor. Ama gidip toplumun en savunmasız, en damgalanmış insanlarını çekiyor. Bu tesadüf değil. Psikolojik olarak baktığımızda bu şu anlama geliyor olabilir. Arbus içine doğduğu sistemin sunduğu yapay güvenliği reddediyor. O düzenin bazı insanları dışarıda bırakarak ayakta kaldığını fark ediyor. Yani bu bir merak değil sadece. Bu bir tepki. Belki de Arbus şunu hissediyor. Benim ait olduğum yer bana ait değil. Ve kamerayı sistemin dışına itilenlere çevirerek kendi yerini de sorguluyor. Bu yüzden Arbus fotoğraflarında bir mesafe var. Ama aynı zamanda bir eşitlik de var. Ne yukarıdan bakıyor ne romantize ediyor. Sadece yan yana duruyor. 2006'da onunla ilgili bir film yapılıyor. Fur, An Imaginary Portrait of Diane Arbus. Nicole Kidman oynuyor. Film gerçek bir biyografi değil. Daha çok Arbus'un iç dünyasına dair bir hayal. Ama film bize şunu güzel gösteriyor. Diane Arbus'un çektiği insanlar aynı zamanda onun kendi bastırılmış tarafları. Yani o aslında dışarıya bakarken bir yandan kendine de bakıyor. Şimdi tekrar başa dönelim. Diane Arbus ayrıcalıklı bir çevrede büyüyor. Düzenli, steril, güvenli bir dünyada. Ve sonra gidip düzenin dışına çıkıyor. Bu bir tesadüf değil. Bence Arbus'un fotoğrafları biraz da şunu söylüyor. Normal dediğiniz şey çok kırılgan. Bugün yaşasaydı ne yapardı? Bence Instagram'a bak ne kadar farklı içerikler çekmezdi. Muhtemelen tam tersine fazla normal olan şeylere bakardı. Sürekli mutlu görünen yüzlere, kusursuz bedenlere, hiç kırılmayan insanlara. Yani yine rahatsız ederdi. Diane Arbus'tan sonra fotoğraf değişti. Fotoğraf artık sadece belge değil, sadece estetik değil. Fotoğraf bakma biçimimizi sorgulayan bir şeye dönüştü. Ve bu çok büyük bir kırılma. Videoyu kapatırken şunu da eklemek gerekiyor. Fotoğraf çekerken kendinize sorun. Ben bu insana neden bakıyorum? Ve daha zor olanı, bu insan bana bakıyor mu? Eğer bakıyorsa işler orada ilginçleşiyor.